Merhaba, ben Umay Bilişim Kurumsal İş Yazılımları Uzmanı Aycan Fırtın. Bugün size Dia Mobil'de cari kart açılış bakiyelerini nereden gireceğimizi göstereceğim. Uygulamamızı açtık. Cari'yi tıkladık. Cari hesap fişleri. Sağ üst köşeden artıya bastık. Burada nakit tahsilat ve nakit ödemeyi kullanmayacağız. Bunu sadece kasa modülünde kullanacağız. Bu cari modülde kullanacağımız tek yer açılış fişi olacak. Tıkladım. Varsa farklı şubeleriniz, şubelerinizi seçebilirsiniz. Benim birden fazla şubem olduğu için şubemi seçtim. Kalemler kısmını tıkladım. Bize borcu olan ve bizden alacağı olan müşterilerimizi ya da satıcılarımızı tek tek buraya yeni ekle tuşuna basarak ekleyeceğim. Cari kodun kısmındaki arama tuşuna bastım. Arama kısmına gelip Aycan yazdım. Ara dedim. Aycan Fırtın Umay Tüm Bilişim bizden yirmi bin T L alacaklı. Eğer müşteri ya da satıcı bizden alacaklıysa alacak kısmına, eğer bize borçluysa borç kısmına yazıyoruz. OK işaretine bastım. Birinci carimi ekledim. Tekrar yeni ekle dedim. Tekrar arama kısmına bastım. Ayaz Temizliğe geldim. Ayaz Temizlik bize beş bin lira borçlu. Tamam dedim. Tamam dedim. Yeni ekle dedim. Tekrar arama kısmından Emrah Kuzgun'u buldum. Emrah Kuzgun da bize on iki bin lira borçlu. Tamam dedim. Tamam dedim. Bitirdikten sonra en son yukarıda tamam tuşuna bastım. Kaydetme işlemini onaylamak istiyor musunuz dedi. Tamam dedim. Kaydetti. Rapor ekranı açayım mı, yazdıracak mısın dedi. Hayır, vazgeç dedim. Çıktım. Daha sonra kontrol ediyorum. Tıkladım. Cari kart listeme geldiğimde Ayaz Temizlik bize beş bin lira borçlu. Emrah Kuzgun on iki bin lira borçlu. Aycan Fırtın bizden yirmi bin lira alacaklı. Emrah Kuzgun'u yanlış yazmışım. on iki bin lira değil on beş bin lira olması gerekiyor. Geri dedim. Tekrar cari hesap fişlerini açtım. Bu sefer cari hesap fişinin üzerine tıkladım. Kalemler kısmına geldim. Emrah Kuzgun'un üzerine geldim. on iki bini on beş bin yaptım.
Tekrar yukarıdan OK tuşuna bastım. Tekrar bir daha OK tuşuna bastım. Kaydediyorum dedim. Kaydettim. Rapor ekranına döndürdü. Vazgeç dedim. Eğer diğer carileriniz varsa isterseniz tekrar bu fişin içine girip yeni ekle deyip diğer carileri ekleyebilirsiniz. İsterseniz artı tuşuna basıp yeni bir tane cari açılış fişi yapıp oraya da diğer carilerinizi ekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.